Cün mü lan? Görüyor musunuz? Kendine güzel bir araba almış. Lakin hiçbir önemi yok çünkü bugün yenilecek. Onu halı sahaya gömeceğim. Tıpkı Messi'yi gömdüğüm gibi. Siz onu izlemiş miydiniz? Sağ üst köşeye bakın. Orada işaret çıktı. Messi ile de halı saha yaptık oğlum. Ben onu yendim biliyor musunuz? Oh my god. Hey, hey. Acayip heyecanlıyım kuzen. Bu Ronaldo iyi oynuyor mu halı sahayı? Nasıl oynuyor? Sakin ol kardeş. Bayılıp gideceksin la. Biraz sakin. Yalnız büyük hata yapmışsın kardeş. Ronaldo halı sahaya davet edilir mi lan? Hay, hay. Abi sen ne dersin Salah? Salah Salah konuşma. Davet etmek zorundaydım kızım. Yani baba, Salah biraz haklı. Hmm, yanlış yapmışsın baba. Ronaldo'yu araba yarışına davet et. Yüzmeye davet et. Ama halı saha olur mu hiç? Hey, hey. Yapma be kuzen. O kadar iyi oynar mı? Ya kardeş oynamak ne kelime, sen ne diyorsun, resmen sahada yıldırım kimin kayıyor kardeş. Öyle değil mi Messi? Öyle vallahi baba. Bana geçen rövaşatadan gol attı ya. Rezil oldum izleyiciye. Abi siz, siz beni korkutmaya çalışıyorsunuz değil mi? O, o kadar iyi oynamıyor. Dalga geçiyorsunuz değil mi? He? Ya yok kardeşim, seninle niye dalga geçecek? Vallahi çok fena oynuyor ya. Abi çok iyi yarışır, çok iyi yüzer, çok iyi koşar. Bu Ronaldo'nun yapamadığı bir şey yok mu? Vallahi yok gibi bir şey baba. E, yapamadığı iş yok adamın. Halı sahada oynuyor, gol de atıyor, her şey var yani. Heh, bak geldi. Ronaldo'yu ançoma hazırla. <laughs> Geldi mi? Abi koşarak geliyor. Resmen psikopat. Hoş geldin kuzen. Eee, hoş bulduk çocukların efendisi. Hazır mısın? Seni bu halı sahaya gömeceğim. Messi, sen nerelerdesin lan? Bir önceki bölüm bunu göndermişsin. Bununla yarışmak zorunda kaldım. İşlerim vardı baba. Hem eziklerle yarışmıyorum ben. <laughs> Oh my god. Azikmiş. Ben seni bu halı sahaya gömmüştüm. Hatırlıyorsun değil mi? Hiç de bir kere. Yani sonuçta berabere kalmıştık. Abi sen bununla berabere mi kaldın? E iyi. Kolay o zaman. Ben bunu gömerim. Yavaş göm çocukların efendisi. Yavaş göm. Seni araba yarışında yendim. Israr ettin. İzleyiciden like istedin. Ve ben de seni buraya da gömeceğim. Abi ç- ç- çok güvenirsin kendine. Yani sen de altı üstü benim gibi insansın. Bak ondan şüpheliyim. <laughs> Ne dersin be kızım? İnsan değil mi? Yavru Terminator resmen, görmüyor musun baba? Bunun karşısına çıkılır mı lan? Özellikle de halı sahada. Adamda bir bacak var maşallah. Abi yok be. Sıska bir şey. Hem yaşlanmış. Ben bunu gömerim. Öyle deme Neymar. O bacak adamı sakat bırakır. Topa resmen saniyede yüz kilometre hızla vuruyor. O saattir be kızım. Yok baba. Ronaldo saniyede vuruyor. Abi o, o zaman e, videonun girişi gelsin kızım. E, o, Abi be, be, benim için fark etmiyor. Gol atmaz değil mi kardeş? Bilmiyorum baba. Ronaldo biraz sinirli bakıyor. Tersinden kalkmış. Fena atacak gibi ama. E hadi bakalım cücük. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun? Oh my god, hemen başladı lan. Gel bakalım gel. Seninle biraz oynayacağım. Oh my god. Hadi oba. Gel bakalım. <laughs> Yak artık. Oh my god. Gördün mü? Bir dakika bir dakika. Ha. Nasıl attın bir? Bu kaleci tutmadı hiç. <laughs> Ne bekliyordun Neymar? Görmüyor musun? Kaleciler yine beş liralık. Çarşıdan tuttuk. Abi ne koşarsın deli dana gibi. Tutsana topu. Tut.